Konvansiyonel, konvansiyonel askeri tehditlerden siber savaş, terörizm ve hibrit savaş gibi geleneksel olmayan güvenlik risklerine kadar uzanan sayısız güvenlik sorununa karşı karşıyadır. Agit ise Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasından bu yana son derece zorlu bir dönem geçirmektedir. Ayrıca Türkiye'deki mülteci sorunu Avrupa için ciddi bir tehdit oluşturuyor. otuz bir Ocak iki bin yirmi dört tarihi itibariyle Türkiye'de yaşayan Suriyeli sayısı üç milyon yüz on sekiz bin sekiz yüz kırk bir kişidir. Türkiye'nin sınırlarının ötesindeki mülteci akışını kontrol etmesi ve Avrupa Birliği ile anlaşmaları uygulamak için büyük bir yükümlülüğü vardır. Ama bu yükümlülüğü sadece Türkiye'ye vermek Avrupa açısından yanlıştır. Türkiye'deki mülteci sorununun Avrupa için önemli bir güvenlik tehdidi oluşturduğu da gerçektir ve bunu unutmamak gerekiyor. Süre kısıtlaması nedeniyle son olarak şunu söylemek istiyorum. Evet, Ukrayna'daki çocuklar için üzülüyoruz, ağlıyoruz. Ne zaman ki İsrail ve Filistin'deki çocuklar için de benzer şekilde üzülürsek o zaman dünyayı güzellikle kurtaracağız demektir. Teşekkür ederim.